Bir gün bir derviş elinde su dolu bir testiyle çölde yürüyordu. Yanına yaklaşan biri sordu. Bu koca çölü geçmeye niyetlisin ama yanında sadece küçük bir testi su var. Bu sana yeter mi? Derviş gülümsedi ve şöyle dedi. Benim niyetim çölü geçmek değil, Rabbime yaklaşmak. Bu testi ise bana yetip yetmeyecek olanı hatırlatıyor. Dünya, dünya, susuzluktan kavrulan insanın elindeki küçük testiye benzer. İçinde ne kadar su olursa olsun, gün gelir biter. Ama asıl su, asıl kaynak Rabbimizin rahmetindedir. Sonra ekledi. Dünya yolculuğu kısa, ahiret yolculuğu sonsuzdur. Akıllı insan, küçük testiye değil, sonsuz kaynağa yönelendir. Hayat yolculuğunda elimizdeki nimetlere değil, nimetlerin sahibine yönelirsek, yolumuz da kolay, varışımız da huzurlu olur.